Deneme 1, 2, 3. Miyav gençler. Ben Ekir anam. Yink şey bitkisi. Hay. Bugün sizlerle onu susun. Dur. Müzik ve sesler. Nerede? Şöyle bir. Tamam. Tamam. Bugün şey. Bu arada sürümü değiştirdim. Yukarıda şey. Önceden 31B yazıyordu. Şimdi 32A oldu. Yani daha yeni bir sürüm yani bu deneysel sürümlerinin. Daha bir sürü sürümüm var. Hepsini göstereceğim. Yani teker teker ana ölüyordum az daha. Abi. Bana yemek lazım. Yemek. Yemek lazım. Salak o da yeni çiçeğine. Sağa girdi. Avuç. Kızmayın bana şimdi, ne yapayım? Açlıktan öleyim mi? Ana endirme sesi miydi o? Neyse şunları geri ekelim. Vallahi çok güzel bir alan gece oluyor. Bu arada şöyle bir şey fark ettim, size göstereyim. Dur göstereyim, bir video durduracağım. Tamam, şimdi göstereceğim şey için eşyalarımı buldum. Şöyle eşyalar gelmiş bu sürümde. Göstereyim ben size. Şöyle çubuğu buraya koyup buraya koyup buraya kuarts koyunca, buralarda kömür koyunca van diye bir şey elde ediyoruz. Bu ne işe yarıyor? Yani şey, sihirli çubuk. Yanlış çevirdim muhtemelen. Yani işte bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum. Herhalde bir şey tuş kombinasyonuyla bir şey yapıyor. Yakıyor mu ne? Falan. Bir de şunu gösterecektim. Şöyle yapalım. Şunu koyalım. Ve magma furnace, yani magma ne diyordu? Magma fırını yapabiliyoruz. İşte bu magma fırını ne işe yaradığını bilmiyorum.
Az önce ben yaratıcıya mı geçtim ya? Allah Allah, bir garip. İşte böyle magma fırını ve van diye bir şey var. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum ama bir işe yarıyor olsa gerek. Boşuna koymazlar. Neyse. Anı. Yalnız çalışma masam varmış ekstradan. Vay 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 vay. Burada şey tavuklar görmüştük galiba. Onun zombi sesi miydi? Uy tavuklar. Keşke öyle alıp götürebilsem. Ya sus zombi. Nereden git? Neyse. Ha, ne oldu? Ha, neyse devam ediyoruz gençler. İnşallah şeyden kaydediyordur. Dur işte sağlıyor mu diye bakacağım. Tamam alıyormuş. Güzel. Haydi bismillah. Bu bize şey rejenerasyon veriyordu. Yani yenileme veriyordu. Canımız yenilendi. Oh. İki tane almış şey. Yalnız ne kadar gürültülüyoruz. Normalde böyle değil. Bir de şu az önce gördüğünüz şey kırmızı şeyleri kızıl taşla falan üretebiliyoruz ama göstermeyeceğim ben onu. Oha! Piramit. Bu normal oyunda da var arkadaşlar. Acaba bu sürümde değiştirmişler midir? Merak ettim, acaba bu sürümde değiştirmişler midir? O ne lan? Selamun aleyküm. Bu ne oğlum? Ama şey Technoblade'e benziyor değil mi ya? Technoblade'e. Buna vurunca bir şey yapıyor mu bu bize? Ya bir şey yapmıyor. Kaçıyor düz domuz gibi. Çok garip.
Anam yink çiçekleri, bitkileri. Ben bunlara yink çiçekleri diyeceğim. Çok <laughs> şey. Hadi bakalım. Bakalım piramitler değişmiş mi merak ettim. Ana TNT sesi miydi o? Kaç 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 kaç. Ana. İyi ki kaçmışım. Anam yalnız gece oluyor. Yine bunlar var. Bunlar bir şey yapmıyor bize. Allah gece oluyor. Bu ne lav var evinde? Ben ne ara lav aldım ya? Envanter sürekli değişip duruyor arkadaş. Ana. <laughs> Gece oluyor. Ana yeni çiçeği. Neyse geçen bu videoyu yine burada bitireceğim. İzlediğiniz için sağ olun ve görüşürüz. Miau. Ha bu arada şey unutma. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ve aşağıdaki linkte aşağıda link yok. Ve bu tarz videoları daha fazla gelmesi istiyorsanız abone olabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Miau.